Kadın ve erkek gücü birbirinden farklı kavramlardır. Erkekler anatomik olarak kadınlardan fiziksel olarak daha güçlüdür. O yüzden güce karşı güç prensipleri e, kadını yorar. E, kadına, kadına zaman kaybettirir. Yani bir erkek ya da bir saldırgan bir erkek e, bir bayanı tuttuğu zaman kadın gücüyle kurtulmaya çalışıyorsa büyük bir zaman kaybı. E, zaman kazanma yöntemleri dediğimiz ufak yöntemler var tabii bayanlar için. Mesela özellikle bayanlarımız e, ne yapabilirler? Çığlık atabilirler, bağırabilirler, dikkat dağıtabilirler. Dikkat dağıtacak bir takım hareketleri olabilir. Veyahut da karşı tarafın vücudunda belirlenmiş stratejik bölgeler vardır. Gözler, gırtlak bölgesi, vücudunda bir takım bölgeler. Bu tabii özel bir eğitim alan hanımlar bu bölgeleri bilirler. Ve bu bölgelere basınç uygulayarak en azından saldırganın bir müddet kendisini tutmasını, yakalamasını engelleyebilirler. Bu sayede hem zaman kazanmış olurlar, çünkü güçle alakalı bir şey değil, tamamen teknikle alakalı bir konu. Ee, zaman kazanarak e, kendilerini kurtarabilirler. Zaten toplamda on saniye bile yeterlidir. Ee, biz burada şöyle anlatıyoruz. Devlet başkanlarını bile koruyan zırhlı araçlar var. Zırhlı araçlarda amaç onu tamamen korumak değil, zaman kazandırmaktır. Çünkü ne kadar zırhlı olursanız olun bir ciddi bir saldırı karşısında bir, bir müddet dayanabilirsiniz. İşte bayanlarda da aynı mantıkta hareket ederek güce karşı güç değil, ekonomi güçlerini ekonomik kullanarak zaman kazanmaya yönelik ufak tekniklerle e, karşı tarafı canını acıtabilirler. Bu can acıma esnasında e, kaçmaya fırsat bulabilirler.